Olay Eyüp Sultan Kemerburgaz Mahallesi Selanik Bulvarı'nda gece saatlerinde meydana geldi. Taksiyi kullanan Sefer Kaya, kimliği belirsiz bir kişi tarafından beş el ateş edilerek vuruldu. Vücuduna isabet eden kurşunlarla ağır yaralanan Kaya, kaldırıldığı Seyrantepe Hamidiye Etfal Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası kaçan saldırgan için geniş çaplı operasyon başlatıldı. Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin çalışmasıyla şüpheli kısa sürede yakalandı. Gece hastane önünde ve saldırının yaşandığı yerde bir araya gelen taksiciler konvoy oluşturarak tepkilerini dile getirdi. Taksici Deniz Dündar, her gün evimizden helalleşerek çıkıyoruz, can ve mal güvenliğimiz yok diyerek yetkililere çağrıda bulundu.
Evlerimizden helalleşerek çıkıyoruz. Evlerimizden çıkarken çoluk çocuklarımızla vedalaşarak çıkıyoruz. Arabamızda kimleri taşıdığımızı bilmiyoruz. Azrail'in yanında taşıyan bir meslek haline geldik. Burada toplanan arkadaşlarım bugün kaybettiğimiz Sefer abileri için buradalar. Yarın bir başka arkadaşları için burada olmak istemiyorlar. Takside çalışan